Arkadaşlar yeniden merhaba. Bugün gelen bir istek üzerine çocuklarımız üniversiteye hazırlananlar olsun, liselere hazırlananlar olsun, gerek normal öğrenimine devam eden öğrencilerimiz olsun, onların derslerine daha başarılı olması için hafızalarının güçlenmesi ve de aldıkları bilgileri daha iyi saklayabilmeleri için bir tılsım çalışması yaptım. Birazdan bunu sizinle paylaşacağım. Çok güzel bir tılsım oldu. Çok şık bir tılsım oldu bana göre. Sizler ne düşünürsünüz bilmiyorum. Ama yorumlarda düşüncelerinizi belirtmenizi istiyorum. Tılsıma geçmeden önce beni takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapıp ufacık bir beğeniyi lütfen çok görmeyin. Emek veriyorum sizler için. Emek veriyorum. Göktürk alfabesinin ve runiklerin tanıtılması için uğraşıyorum bir yerde. Gücünün farkına varılması için uğraşıyorum. Bu anlamda sizlerden de destek istiyorum. Destekleriniz beğeni olacak, yorum olacak, abonelikler ya da takipler olmuş olacak. Demir Kazık'tan gelen Evrensel Akış ve Güzel Yurt Şifa 68 benim sayfam. Şaman Anka Kuşu YouTube hesabım. Buralardan tılsımlarıma ulaşabilirsiniz. Eylem Bir Gün olarak da Facebook hesabım var. Yaklaşık 8-9 yıldır da kuruculuğunu yapmış olduğum 50 bine yakın bir orana sahip şamanizm sayfam var. Yani Türkiye'de bir ilk zannedersem şamanizm sayfası bayağı eski ve yıllardır yoğun bir şekilde devam ediyor paylaşımlar. Çok fazla ilgilenemesem de sağ olsun dostlarım, öğrencilerim yardımcı oluyorlar. Şimdi gelelim tılsımımıza. Bu tılsım gerçekten öğrencilerimize çok şey katacak. Anne babaların işini kolaylaştıracak. Çocuklarımızın işini kolaylaştıracak. Ve sizlerden istediğim paylaşmanız. Ne kadar çok çocuğumuzun eline geçerse o kadar Güzel bir enerji dağılması olur. Birçok çocuğumuz olanaksızlıklardan dolayı ders çalışamıyor, yeterli beslenemiyor. En azından onlar için böyle küçük de olsa bir katkı sağlayabilmek amacındayım. Gördüğünüz üzere çizim aslında çok basit, çok kolay. Fakat bizlerin eski dillere karşı garip bir bakış açısı var. Ben de bunu anlamıyorum. Eskileri anarken hey gidi günler hey ne güzeldi her şey deriz. Eskilerin deneyimleri, bilgelikleri tartışma götürmez bir gerçekliktir. Ama geldiğimiz nokta biz kendi tarihimizden, kendi nenelerimizin, dedelerimizin bilgeliğinden sanki utanır, korkar hale geldik. Bunu bilinçli olarak yaptılar arkadaşlar. Bugün bilim adı altında gerçekleşen söylemler, bilim insanlarından ziyade şovenistlerin, bilim şovenistlerinin ifade ettikleri şeylere çok aldırış etmeyin. Bize yıllarca sana yağını kakalayıp tereyağımızdan ve zeytinyağımızdan uzaklaştıran zihniyet bugün farklı şeyler empoze etmeye çalışıyor. Bu bizim köksüzleşmemiz için yapılan bir çalışma. O yüzden ben de inatla bütün saçma sapan yorumlara karşı da direnç göstererek kadim bilgeliklerin aktarılması gerektiğine inanan biriyim. Unutmayın, tarih tekerrürden ibarettir. Elbette bunların kıymetini bilineceği gün gelecek. Elbette güzel enerjilerle hayatlarımız donanacak. Fakat umarım geç kalmadan farkına varırız bir şeylerin de bir an önce bu sürece biz de katkı sağlarız umudundayım. Tılsıma gelince arkadaşlar, tılsımımızı bir kağıt parçasına çizip çocuğumuzun çalışma odasına, çalışma masasına koyabiliriz. Kitaplarının arasına yerleştirebiliriz. Yastığının altına koyabiliriz. Hiç fark etmiyor. Çantasına da koyabilirsiniz ama bir başkasının dokunmaması şartıyla bir yere koymamız gerekiyor. Çizerken de çocuğunuzun özellikle belirtmek istediğiniz bir ders varsa, genelde matematiktir, derslerde sorun yaşadığı çocukların en zorlandığı fizik ve matematiktir. Ama şöyle söyleyeyim, bunları da belirterek, işte matematik dersindeki başarısının artması, matematiği öğrenmesi, fizik konusunda yeterince bilgiye sahip olması gibi gibi belirterek Çizebilirsiniz. Çizerken bir mum yakmayı ve güzel bir vanilya tütsüsü eşliğinde çizmeyi lütfen unutmayın. Enerji enerjiyi çağırır. Her şey enerji ise bizim enerjiye saygı duymamız ve onu mümkün mertebe kullanabilmemiz, doğru kullanabilmemiz gerekiyor. Bu anlamda da umut ediyorum ki birçok öğrenciye ulaşacak bu çalışmamız. Her şey çocuklarımızın geleceği için, her şey onların yüzlerinin gülmesi için. Bizler geldik gidiyoruz. Gelecek onlarınsa onlar için güzel bir katkımız olsun istedik. Şimdiden kutlu olsun soyumun güzel gençlerine, güzel çocuklarına. Üniversite hazırlananlar, KPSS'ye hazırlananlar da kullanabilir arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Test hazırlayanlar da kullanabilir. Hiç fark etmiyor. Herkese ciddi katkıları olacaktır. Benzer bir çalışmayı yıllar öncesinden bir öğrencime vermiştim. Üniversite sınavına girdiğinde doğru düzgün çalışamamıştı. Dershaneye falan da gidemiyordu. Yıllar önce verdiğimde çok güzel bir puanla üniversiteye giriş yaptı. Güzel bir hayatı söz konusu şu an. İsim vermeyeceğim. O kendi izliyordur, izleyecek mutlaka. Ben onunla gurur duyuyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Darısı diğer çocuklarımıza, diğer gençlerimize olsun. Herkese kutlu olsun arkadaşlar. Kutlu akşamlar diliyorum.